Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere kullandığım ekipmanları nasıl monte ediyorum, hangi interkomu kullanıyorum, bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak e, kaskınıza GoPro aldınız diyelim. Bu aparatı oraya nasıl yapıştıracaksınız, nasıl sağlam bir şey yapabilirsiniz, bunları size göstereceğim. E, bazı kasklara çünkü e, GoPro'nun kendi verdiği üç M bantlar uymuyor ya da verdiği aparatların kasaları uymuyor, dışarıda kalıyor falan, böyle tam yapışmıyor, çıkıyor. Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar e, benim kaskım A G V K üç Compound Black Red. Yani bu kaskın ön tarafı gördüğünüz gibi birazcık kavisli. Kavisli olduğu için buraya bant veya yani bant oturuyor tabii ki de de buraya bunun kasası oturmuyor. Yani sürekli bu dışarıda kalıyor. Bunu nasıl çözeceğiz? Şimdi ben bunu şöyle bir şey yapmıştım. Önce bir üç tane üç M bant almıştım. İşte bir tanesini buraya yapıştırmıştım. Üstüne bir tane daha yapıştırmıştım. Şu boşluk kalan yerlere, oval kalan yerlerin hepsini böyle ufak ufak üç M bantla doldurmuştum. Sağlamlığına birazcık güvenmiştim ama yüzde yüz de değil tabii ki de. Bununla beraber arkadaşlar ben Ankara'ya geldim şu an daha yeni. Ee, bundan önce Çanakkale'ye gittim. Ondan sonra Şile'ye gittim İstanbul'dan. Yani çok uzun yollar yaptım bu kamerayla beraber. Bu aparatla beraber, daha doğrusu bu bantlarla. Hiçbir sorun yaşamadım. Şimdi buraya geldim, sökmeye çalıştım. Bu yeni e, SunFıx yapıştırıcı ile yapacağım şeyi. Kalıbı. E, çok zor söktüm yani, öyle söyleyeyim size. Ya üç yüzde bile gitsem rahatlıkla bana yetermiş. Aslında onu anladım. Sökmesem de olurmuş. Şimdi bizi ne yapacağız? Biz ne malzeme gerekli bize? <clears throat> Bir tane SunFıx yapıştırıcı gerekli. Bunu internetten bulabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla sipariş verebilirsiniz. Bu yüz gramı ben başka şeylerde de kullanacağım için yüz gram aldım. Aslında kırk gram da alsanız sadece aparat yapıştırmak için size yeterli olur. Şimdi bu birincisi. İkinci olarak bize bir adet aparat lazım. Bu aparatımızı kaskımıza, yani bu kalıbı yaptıktan sonra, yani bu kalıbı daha doğrusu bu aparata göre çıkartacağız. Benimkisi biraz daha oval olduğu için ben de oval olan kısmı seçtim. Oval olan aparatı. Bunu buraya yapıştırdım mı oturacak. İşte bir de isterseniz diğer aparatlar da var. Şöyle gördüğünüz. Bu aparatlar da tam oturmuyor. Yani dikey olarak kavruyor. Oval olarak kavramıyor. Diğeri biraz daha içe doğru oval olduğu için e, diğeri daha çok işime yarayacağını düşünüyorum. Bundan sonra bize bir adet e, kameraya asılı tutacak malzeme bu. Yani aparattan sonra bu malzemeden lazım bize. Bunu da e, resmini koyarım şuraya bir yere. Trendyol'dan ya da sağdan soldan alabilirsiniz. Kalitesi çok önemli değil. Çok kırılacak bir malzeme değil zaten. Bir de benim GoPro'dan e, mikrofon ile ses alabilmem için gerekli olan malzeme GoPro'nun kendi ürettiği adaptörü. üç buçuk milimetre jack girişli. Şöyle yakından bakabilirsiniz. Umarım belli oluyordur biraz. Burada arkadaşlar bir adet jack girişimiz var. Bir adet de Type-C girişimiz var. Bize lazım olan tek tarafı şu anda jack girişi. E, mikrofon da zaten iki boğumlu olarak bir önceki videoda bahsettiğim şekilde gördüğünüz gibi bu videoda iki boğumlu olarak, daha önceki videoda söylediğim gibi iki çizgili olarak çıktı. Ve bunu direkt olarak aldığınız zaman buraya takıyorsunuz.
Bu kadar. Bunu da alıp kameranızın yan giriş yeri var. Onu da birazdan göstereceğim sizlere. Onu da taktığınız zaman olay bitiyor. Bu kadar. Bundan sonra ses alabiliyorsunuz. Şimdi bu üç buçuk milimetre adaptörü ben sağ tarafımı buraya yapıştırıyordum genellikle ama benim kaskım yine oval olduğu için e, bunu başka bir şekilde bulmamız gerekiyordu. Bunu aslında yani iki şekilde yapabilirsiniz. Bir çift taraflı cırt cırt alabilirsiniz. Erkek dişi olacak şekilde. E, onun bir tanesini buraya üç M bantla ya da çift taraflı sağlam bir bantla yapıştırdığınız zaman küçük bir parça bunu tutacak kadar yapıştırdığınız zaman diğer parçasını da buraya bantladığınız zaman bu tarafının yüzeyine böyle yapıştırdığınız zaman istediğiniz zaman cırtlayıp istediğiniz zaman çıkarabilirsiniz. Ama ben bunu çok uzun süre kullanacağım için öyle bir şey de yapmama gerek yok. Hazır elimde SunFıx yapıştırıcı var. Bunu alacağım. Ee, bundan bir kalıp çıkaracağım tekrardan. Sonra direkt bantla beraber ona yapıştıracağım. Öncelikle kesinlikle bantımızı alıyoruz. Kağıt bant neden almamız gerekiyor? Kağıt bant arkadaşlar bu SunFıx dediğimiz yapıştırıcı bulaşmasın, pisletmesin, kirletmesin diye buraya yapıştırıyoruz. Şimdi bunu buraya güzel bir şekilde yapıştırıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Hemen gösteriyorum. Burada bunu yapıştırdığınız zaman şimdi buralarda boşluklar kalıyor. Bunları içeri doğru bastırmanız. Bunları iyice içeriye doğru bastırdığınız zaman siz buraya bantı da koyarsanız eğer şey yapıştırıcı da koyduğunuz zaman tam bunun şeklini alacaktır. Ama arada boşluk olursa eğer tam yapışmayabilir. Bunu da iyicene buraya yaydık. Tamam. Buradan kalıp alacağız çünkü burası bizim için çok önemli. Uç noktası. Bu L S iki de olsa kaskınız, bunun için de kask, yani bunu kullanmanız gerekiyor. Bunu kullanın ki kalıbınız tamamen sapasağlam çıksın ve etrafı da çok kirletmeyin, kaskınızın diğer tarafına bulaşmasın. Şimdi bunu ben sadece bu tarafını yaptım ama biraz daha yukarılarını yapacağım şimdi. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Önemli olan bu tarafıydı bizim çünkü buradan kalıp çıkaracağız. Bu kalıpta ufak boşluk olsa bile yani oturur da olmasına da gerek yok. Burayı aldık mı arkadaşlar bizim için önemli. Bu tarafları da böyle güzel bir şekilde bantladım ki kaskın başka bir yerine zarar gelmesin. Ben camımı çıkardım. Sizden de camınızı çıkarmanızı tavsiye ediyorum. Camınızı bir daha bantlamanıza gerek yok. Yanlardan tırnakları var zaten. Yukarı çıkarıp kenara çekip kaldırabilirsiniz. Bütün kaskların camı çıkıyor bildiğiniz üzere. Evet arkadaşlar, şimdi, şimdi hamurumuza geçebiliriz. Burada bir adet mavi, bir adet sarı renkli bir hamurumuz var gördüğünüz gibi. Bunları alıyoruz ve bunları yaparken hızlı olmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu hamurlar birbirine karışmaya başladıktan on beş yirmi dakika içerisinde yavaş yavaş donmaya başlıyor. Ben hepsini kullanmayacağım için önce bir yarısını alacağım. Evet, yapıştırıcımızın bir tanesini açtık. Sıra diğerinde. Dediğim gibi hepsini almayacağım. Çünkü diğerini birazdan kullanmaya başlayacağım. Bunun da yarısını alıyorum arkadaşlar. Hemen donmaya başlamaz umarım. Birazcık da hızlı olmamız gerekiyor tabi. Aldığımız jiletini kullanmayacağımız tarafını da tekrar aynı şekilde geri kapatıyoruz arkadaşlar. Ve bunları artık birbirine yoğurmaya, böyle karıştırmaya başlıyoruz. Biraz da şöyle şöyle yapacağım.
Hemen zaten bu karışıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunun amacı hızlı bir şekilde renkleri böyle tek renk gelecek. Gördüğünüz gibi şu an yeşil oldu. Bu hale geldikten sonra hızlıca, bu hatta bana çok bile oldu yani ama bol olsun yine de, az olmasından iyidir. Böyle her yerinin güzelce karıştığından emin olmak istiyorum. Siz de görün. Gördüğünüz gibi tek renk oldu arkadaşlar. Birazcık fazla yaptım harbiden ama olsun, yeter. Birazcık da şöyle yuvarlayacağım. Bastıracağım. Evet. Gördüğünüz gibi bu hale geldi. Şimdi bunu kaskımın ön tarafına böyle koyuyorum. Tam kaskımı yapıştıracağım yere gelmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi buraya koydum. Şimdi yapıştıracağım. Adı şeyimi aldım. Düzledim. Şöyle düz, evet. Şimdi bu, bu halde düz. Bunu iyicene bastırıyoruz arkadaşlar. Bastırıyoruz. Gördüğünüz gibi her yerden taştı. Ve düz olduğunu tekrar kontrol ediyorum. Düz olmadı çünkü. Nokta nokta, evet. Şu an düz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bu kenarlarını hızlı bir şekilde bıçakla alıyorum. Kenarlarını da şöyle aldığımı çıkarıyorum. Ki törpüleyeceğiz buralarını artık. Evet. Burada en önemli kısım arkadaşlar, iç tarafının şu içten taşan yerlerini buradan çıkarmanız. Donmadan. Donduktan sonra çünkü biraz zor çıkıyor arkadaşlar. Kenarlarında bile hiçbir şey kalmaması lazım. Ki kameramız rahatça otursun. O yüzden iyicene her yerine bakmanız gerekiyor. Çünkü bu hemen donar yoksa. Tekrardan düz olduğunu kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her yerinin düz olduğunu kontrol ettim. Eminim. Şu an bir sorun yok. Şu an dediğim gibi bu böyle kalıp olacak halinde çıkacak artık. Şimdi bu kalan hamurlarımızı da şu yan taraf için kullanmak istiyorum. Hazır donmamış. Hala donmamışken bir deneyelim bakalım. Şimdi bir de buna kalıp çıkaracağım arkadaşlar. Şuraya koysam yeterli olur. Bu da sizin dediğim gibi biraz önce videonun başında dediğim gibi kameranızın adaptörü için. Adaptörüm de buraya sıkıcı olsun, yapışsın diyorsanız eğer bunu kesinlikle kullanabilirsiniz. Buradan da zaten kamera böyle gireceği için tam olarak oturmuş olacak. Bu düz mü şu an? Bu da düz, tamam. Tam şöyle aşağıya bir yer olursa. Hop. Şimdi aynı şekilde bunun da kenarlarını törpülüyorum arkadaşlar.
Evet, şu kablonun olduğu yeri de kesmem lazım. Burayla da bir işim yok. Şöyle aldık sayılır. Gördüğünüz gibi tam bunun halinde kalıbı aldık. Bunu her şeyde kullanabilirsiniz. Bu yapıştırıcı gerçekten kuvvetli, kolay kolay asla yırtılmayacak, kopmayacak ya da bir şey olmayacak bir yapıştırıcı. Otosanayilerde de özellikle bunları kullanırlar. Bir şeyi tamir ettikleri zaman. Şimdi bantı çıkarıyoruz ve çıkardıktan sonra beklemeye alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kalıplarımız kurudu. Bu şekilde geldi. Şu an istediğimiz kalıplarımızı aldık. Bantımızı çıkardıktan sonra, içine çektikten sonra bu hale geliyor. Bir on beş yirmi dakika içerisinde kurumuş oluyor. Şimdi bunu kaskımıza yapıştıracağız. Önce GoPro aparatımızdan başlıyoruz. Bir adet üç M bantımızı aldık. Ama bunda buna uygun olan, yani düz olan. Bantımız düz olacak böyle. Oval olan kesinlikle değil. Yuvarlak olan değil. Bunu yapınca çünkü oturmuyor tam. Düz olanı aldık. Bir tarafını açıyoruz. Açtıktan sonra direkt buna yapıştırıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yerine güzel güzel yapışmış oldu. Düz yapıştırmaya özen gösterin yeter. Bu zaten e, bir dört beş saat içerisinde rahatlıkla kurumuş olur. Hatta yani bu yirmi dört saatte tam olarak ya da on iki saatte kuruyor diyebiliyorum ama bu şekilde yapıp buraya yapıştırdıktan sonra biraz bekleyin yine siz. Bir altı yedi saat. Ondan sonra kameranızı kullanmaya başlayabilirsiniz. Ya da eğer mümkünse bir, bir gün bekletin. Beklettikten sonra tamamen sımsıkı bir şekilde yapışmış oluyor. Çünkü bu üç M bant. üç M bantın yapışması gerçekten çok sağlam oluyor. Şimdi diğer tarafımızı açıyoruz. Burayı da açtıktan sonra kaskımıza yapıştıracağız. İçinde de gördüğünüz gibi hep böyle şekiller almış oldu. Şimdi bunu buraya güzel bir şekilde yapıştırıyoruz. Evet, şimdi bu mis gibi buraya yapışmış olacak. Size de şimdi göstereceğim. Bantın her yeri güzelce yapışmış olacak ve mis gibi açı alacağız artık. İyicene bastırdıktan sonra böyle bastırıyoruz her yerine. İyicene oturduğundan emin olmamız lazım. Çünkü birazcık da şöyle sıktığınız zaman artık oturmuş oluyor. Biraz denediğiniz zaman çıkmıyor. Bu buradan kolay kolay çıkmayacak arkadaşlar. Şimdi <clears throat> gördüğünüz gibi kenarları daha oval oldu. Oval olduktan sonra da daha çok yapıştı. Aradaki boşluklara da yapışmış oldu. Aradaki boşluklara yapıştığı için bunu daha hiçbir şekilde buradan, yani rüzgar etkisiyle çıkaramazsınız. Elinizle tabii ki de çıkartırsınız ama çok aşırı derecede zorlamanız gerekiyor. Şimdi bu Kameramız içinde. Şimdi birazdan kameramızı takarken de sizlere göstereceğim. GoPro'muzu hallettik. Her yerinden iyicene eminim. Tamam arkadaşlar. Bu zaten şu an yüzde seksen oranında yapıştı. yüzde doksan oranında hatta. yüzde onluk, yüzde on beşlik bir kısımda çok önemli değil. Yapışması gereken ana hatta zaten yapıştı. Şimdi geliyoruz adaptörümüzü monte etmeye. Bunun için kameramı buraya takmam gerekiyor. Şimdi e, aparatımızı buraya yapıştırdık. İkinci olarak bunu yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bu GoPro'muzu tutacak olan malzememiz. Bunu da yukarıdan aşağıya, burada gördüğünüz iki ucu, şu kıskaçlı olan yerler görebiliyorsanız eğer, burayı bastırarak, biraz kapatarak yani daha doğrusu içeriye doğru bastırıyorsunuz. Tam olarak tık ettiğinde, yani şurası dışarıya çıktığında tık edecek diye bir ses gelecek zaten arkadaşlar. Tık ettiğinde rahatlıkla bastırabilirsiniz. Şimdi adaptörümüzü takacağız. Adaptörümüzü buradan bir kameramızı taktıktan sonra ayarladık. Ayarladıktan sonra buraya önce bantımızı yapıştıracağız. Bu sırada elimde iki tane bant var. Bunları kullanacağım. Bu iki bantın sadece yarısı olsa bile yeter. E, hepsini kullanmama gerek yok ama şöyle bir şey yapacağım ben. E, bunun yarısını buraya, yarısını oraya koyarsam yeter. Bunu başka türlü de yapabilirsiniz tabii ki de. Aklınıza gelen başka bir şey varsa eğer illa bu şekilde yapmak zorunda değilsiniz tabii ki de. Yani üçen bantla yapıştırmak zorunda değilsiniz. Buradan kesiyorum. Bantımı çekiyorum. Geri kalanını da oraya yapıştıracağız. Şimdi bunu açıyoruz. İki tarafından birini açabilirsiniz. İki tarafı da zaten aynı işlev görüyor neredeyse. Bunu buraya yapıştırıyorsunuz. Tam olarak düz olduğundan ve bastırdığınızdan yüzde yüz emin olun arkadaşlar. Ki her yerine iyicene yapışsın bu. Bir, bir yerde bir boşluk kalmaması gerekiyor. Gördüğünüz gibi yarısını yapıştırdık. Yer de kaplamamış olacak ve mis gibi bir görüntü çıkacak ortaya. Soyduk. Ben buradan ayarlamıştım daha önce. Ayarladığım için hemen ayarladığım yere yapıştırıyorum. Tam olarak iyicene her yerine bastırdıktan sonra bu da artık burada kalmış oluyor. Bu da kolay kolay çıkmaz. Şöyle bir deneyeceğim. Gördüğünüz gibi. Hemen asla kolay kolay çıkmaz bunlar. Bu da özellikle buradan çıkmaz. Bu daha çok birazdan yani yapıştığı zaman daha da kuvvetli olmuş olacak. Şu boşlukta kalan yerleri var birazcık. Bu da benim yüzümden. Tam olarak alamadığım için kalıbını belki olmuş olabilir. Birazcık da yamuk olmuş hatta. Yo, düz olmuş. Evet. Şimdi mikrofonumuzu da taktık. İçi tamamen donanımlı olmuş oldu.
Ee, size göstereceğim. Ne kullandık malzeme olarak? SunFıx kullandık. Bir adet bıçak. Bir adet kağıt bant. iki tane üçgen bant kullandık. üç adet, iki adet pardon. Aynen iki adet üçgen bant kullandık. Bu kadar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu buradan hiçbir şekilde daha çıkmaz. Siz kuvvetli bir şekilde çekmediğiniz sürece. Daha belki yirmi bir dakika bile olmadı yani yapalı on dakika belki oldu. Bunu yapalı bir yarım saat oldu neredeyse ama bu da buradan kolay kolay hiçbir şekilde çıkmaz. Evet. Şimdi sizlere kamerayı da koyduktan sonra nasıl bir ortaya görüntü çıktı onu göstereceğim ve videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Sizleri baş başa bırakıyorum. Videoyu sonlandırıyorum. Umarım sizler için keyifli bir video olmuştur. Çok da uzun tutmak istemedim. Lütfen <laughs> uzun tuttuysam kusura bakmayın. Kanalıma bir abone olup bir like atıp bir de bir yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yeni videolar için beni takip etmeyi unutmayın. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.